Times of Türkiye'den, Tarih Masası'ndan merhabalar sevgili izleyenler. Biz Sefa Özkaya hocamızla birlikte yine stüdyodayız, yine masamızdayız ve masamızda bugün Haliç var. Haliç'i konuşacağız. Sefa hocam, aslında belki bin yılların emaneti değil mi Haliç bize? Ve biz bugün Haliç'in şöyle bir derinliklerine inmeye çalışacağız inşallah. Nasılsınız?
Çok doğru. Sağ olun. Siz de iyisiniz.
Teşekkür ederim. İyiyim ben de, hamdolsun. Hocam, altın boynuz.
Evet.
Neden altın boynuz?
Krisokeras yani Yunanca kriso altın malum, keras da boynuz anlamına geliyor.
Hı hı.
Kimi tarihçilere göre aslında altın boynuz Haliç değil İstanbul. Bazıları da öyle olduğunu iddia eder.
Evet.
Fakat altın boynuzun ben Haliç olduğunu düşünüyorum. Gerçekten de altın gibi çok değerli. Neden değerli onu da konuşacağız. Ekonomik olarak çünkü çok değerli. Bahri açısından çok önemli ve değerli. Ama en güzel sözü siz girerken söylediniz. Bin yılların emaneti.
Evet.
İşte 20 bin sene önce buzul çağının yavaş yavaş sona ermeye başladığı dönemlerde dünyadaki denizler seviyesi yükseldikçe bazı böyle akarsu vadilerini sular basıyor.
Hı hı.
Ve Ali Beyköy Deresi ile Kağıthane Deresi'nin birleşerek bir vadi oluşturduğu bu yere de deniz seviyesi yükselerek burayı işgal ediyor ve bu bugünkü Haliç oluşuyor. Muhtemelen bir fiyort gibiydi. Yaklaşık en derin yerinin 70 metre olduğunu söyler Profesör Doktor Metin Tuncel hocamız. Allah sağlık afiyet versin. 91 yaşında bir coğrafya profesörü hocamızdır.
Amin inşallah. <laughs> Uzun ömürler.
Ben kendisiyle çok sohbet ederken İstanbul üzerine, İstanbul coğrafyası üzerine de çok sohbet etmişliğim var. Haliç'le ilgili özellikle konuşurdum hocayla. Yani Haliç, Boğaz, İstanbul'un hidrografisi vesaireyle alakalı. Hocam dedim hani bunun nasıl bir, mesela diyelim ki su yok. Biz Haliç'te ne yapıyoruz? Daha önce işte Boğazlar bölümünde konuştuğumuz gibi.
Daha önce bir yerleşim yeri var mıydı? Hani o şey oluşturulmadan, su oraya toplanmadan önce bir yerleşim yeri var mıydı hocam?
Evet. Evet.
Bir de sözünüzü unutmayın, bir şey söyleyeceğim.
Ha buyursunlar.
<laughs> Şimdi Haliç dediğimizde bugün İstanbul'da, yani ben bir 5 sene önceki araştırmalarda 80 milyonluk Türkiye'de 5 milyon hazine avcısının olduğunu <laughs> öğrenmiştim. Tabii ki bu şu an daha fazladır. Ama zaman zaman bana Haliç'i soranlar, bir tarihçi olduğum için Haliç'i soranlar diyorlar ki Haliç'in altındaki hazineler <laughs> doğru mu? <laughs> Niçin Haliç'in altının hazine olduğunu söylüyorlar.
Onlara hemen cevap verelim.
Bu sürekli dillendirilir. Hatta hocam dedektörlerle dalanları da biliyorum yani.
Çok iyi.
Gördüm. <laughs>
Şöyle çok iyi. Hani Müslüman mezar taşlarında define arayacaklarına bütün Haliç'i karış karış aramalarını gönül rahatlığıyla önerebilirim.
Temizlesinler biraz.
Dağıtsınlar, hiç problem yok.
<laughs> Temizlesinler.
Hani Müslüman mezarından bir şey çıkmaz. Müslümanlarda böyle bir defin kültürü yok.
Hocam altın diş arıyorlar. <laughs>
Yani hani olacak iş değil. Hani eşyayla gömülünmez çünkü İslam'da hani.
Evet, evet. Bizde böyle bir şey yok.
Malum Dolayısıyla hani bundan vazgeçip bütün Haliç'i arayabilirler. Hatta boğaza dalabilirler. Hiç problem yok. <laughs> Akıntılarda kendilerine güveniyorlarsa. Bu maalesef Türkiye'de istismar edilen bir alan oluyor.
Evet, böyle bir şey var. Ama bunu hemen çok kişi konuşur hocam. Bazen bu hani esrarengiz İstanbul anlatımlarını da çok fazla bilen bilmeyen de bunu dillendirir.
Evet. Evet. Evet.
Zaman zaman televizyon programlarında İstanbul çekimleri yapanlar da işte bu efsaneyi söyler. Bu nereden geliyor ve niçin böyle bir şey var? Haliç'in altında bir yerleşim yeri olduğunu olmadığını biliyoruz değil mi? Daha öncesinde zaten böyle bir şey yoktu. Sonrasında yani eğer bir yerleşim yeri varsa evet Rumlar <laughs> belki buraya daha eski devirlerde bir şeyler koymuş olabilirler ama hani yerleşim yeri olmayan bir denizin altında niçin hazinelerin olduğu söylenir? Altın boynuz kelimesinden mi kaynaklanıyor acaba?
Hı hı. O muhtemelen ondan kaynaklanıyor ama önce şunu söyleyelim. Şimdi İstanbul Boğazı'nın en derin yeri 118 metrelerde falan.
Evet.
Anadolu Kavağı ile Rumeli Kavağı arasında bir yerde bir nokta böyle bir çöküntü katmanı.
Hı hı.
Karadeniz'in bugünkü seviyesinde deniz seviyesinin 70 metre altından bazı yerleşme izleri çıktı. Bu eskiden Karadeniz'in bir göl olduğunu ispatlıyor. Yani bugünkü Karadeniz 70 metre aşağıdayken 70 metrelik derinlikte çeşitli yerlerde yer yer hep aynı hizada mı bunlar?
Hı hı.
Demek ki su buradaydı <laughs> ve bunun etrafında bir şeyler vardı. Bu hani insan izlerine dair bazı şeyler. Tabii 20 bin yıla yakınlık bir şeyden söz ediyoruz.
Hı hı.
Oldukça uzun bir dönem ama Boğaz zaten 4 defa Boğaz yolu açılıp kapanıyor. En son işte bu buzullar erimeye başlayınca milattan önce 9000'dir, yanlış bir şey söylemek istemem.
Evet, evet, evet.
Hani 10-12 bin yıl kadar önce işte son defa dünyadaki su sistemi dolmaya başlayınca bugünkü Harem civarındaki derinlik yaklaşık 45 metre.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla suyun 70 metre derinlikte olduğu yerde Harem ile Sirkeci arasındaki boğaz tabanı 15-20 metre rakımı olan, denizden yüksek olan bir yer.
Hı hı.
Fakat Ali Bey ve Kağıthane Deresi sürekli aktığı için muhtemelen Harem tarafında, yani Haremle Sirkeci arasında Sarayburnu'na yakın yerde küçük bir böyle bir oyuk vardır, oluk şeklinde.
Hı hı.
Muhtemelen o oluk Ali Beyköy ve Kağıthane Deresi'nin Marmara Denizi'nin içine akarak döküldüğü yerdi.
Hımm.
Muhtemelen. Bu ne demek? Haliç'in her zaman küçük bir göl olan hali vardı. Niye? Çünkü hareme doğru tırmanıyor. Hafifçe doluyor. Peki geniş...
Daha sonra aslında suların toplanmasıyla mı yükseldi?
Tabii Marmara yükselip, yani bütün dünyadaki su seviyesi buzulların erimesiyle yükselince Marmara Havzasına su basıyor.
Hı hı. Hı hı. Çünkü içinde adacıklar da var. Küçük küçük de olsa iki tane.
Var. O adacıkların bulunduğu yer Eyüp civarında.
Evet.
Onu mesela 2-3 metredir orada derinlik. Böyle çok derin değildir.
Hı hı. Çok az.
Geriye kalanı alüvyal katmandır. Fakat daha ilerilere doğru gittikçe 40, 50 hatta 70 metreye kadar iner. Yani aslında orası bir fiyort gibidir neredeyse.
Hı hı.
Fakat V şeklinde olan Bu taban zamanla alüvyonların dolmasıyla birlikte U şekline dönüşmüştür.
Hı hı.
O yüzden altında bir çamur ve balçık katmanı var. Alibeyköy ve Kağıthane dereleri az su taşıdıkları için burayı hani sürekli temizlenen bir yer değil.
Hı hı.
Hani görece kirli bir yer veya durgun suyun olduğu bir yer olmuş.
Evet.
Bunun da en çok biriktiği yer Eyüp civarı. Şimdi Eyüp'ten mesela karşıya 200 metredir. Niye? Çünkü alüvyonu hemen oraya bırakıyor taşıdığı toprağı ve çamuru, balçığı.
Hı hı.
Fakat daha ileriye doğru gittiğimiz zaman orayı da daraltmıştır. 200 metreyken Kasımpaşa önlerinde bu genişlik 700 metreye doğru açılır.
Hı.
Eğer hani daha yakından Kasımpaşa civarından dökülmüş olsaydı bu iki derenin getirdiği alüvyon orası daralmış olacaktı ama Kasımpaşa civarında da bir dere var. Kasımpaşa Deresi. Adını Güzelce Kasımpaşa'dan alıyor. Osmanlı dönemindeki, Kanuni dönemindeki paşadan alıyor.
Kanuni Sultan Süleyman döneminin paşalarından. Evet.
Çünkü oradaki işte tersaneyi falan şey yapıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla Haliç'in coğrafya olarak, jeolojik olarak jeologların söylediği şu: bir V şeklinde bir taban var. Fakat bunun jeolojik katmanı buradayken o dolgu yani jeomorfolojik katmanı daha yukarıda. Ben bir gün
Hocam tatlı suyla tuzlu su karışıyor orada o zaman birbirine.
karışıyor.
Peki tam olarak nerede karışıyor acaba? Çünkü bizim bildiğimiz denizden gelen bir su var. Bir de öbür taraftan derelerin indirdiği bir su var.
Evet.
Fakat bunu biz fark edemiyoruz herhalde baktığımız zaman.
Tabii karıştığı yer tatlı suyun bulunduğu, şimdi yerleşmenin olduğu yerler tatlı suyun olduğu yerlerdir.
Hmm.
Yani tatlı suyun olmadığı yerde kolay kolay yerleşme olmaz. Taşıması zor olur.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi Haliç civarındaki en eski yerleşmeler bildiğimiz nerede? Haliç'in sonuna doğru, Kağıthane'nin içine doğru bulunan yerde mesela bir Roma temelleri kalıntısı vardır.
Hı hı.
Bir nimfeyon vardır, yani çeşme vardır ve bazı yine antik devre ait parçalar bulunur.
Hı hı.
Neden? Çünkü çok basit. Kıyıda deniz ulaşımı imkanı veriyor. Yanına da tatlı su gelip akıyor. Tatlı su var. Denize ulaşabiliyorsunuz. Fakat en önemli şeylerden bir tanesi büyük rüzgarlardan korunuyorsunuz. Çünkü körfezin içinde <laughs> etrafı tepelerle kaplı. Şimdi düşün, Şile'de olduğunuzu düşün, Karadeniz sahilinde. Durmadan rüzgarlar vuruyor, dalgalar dövüyor. Dalga yok.
Hı hı.
Rüzgar da yok. Tatlı su var. Denize ulaşım var.
Evet.
Ve o ulaşımın bulunduğu yer 5 kilometre hatta 8 kilometre uzunluğunda bir liman, doğal liman. Şimdi normal şartlar altında hani böyle 500 metre, 1000 metre, 2-3 kilometrelik limanlar, buradaki limandan kastımız şu değil, sahile kıyısı olan yeri kastetmiyorum.
Hı hı.
Kastettiğim yer şu, geminin dibine kadar gelip yanaşabildiği bir yerden bahsediyorum. Yoksa her yer sahil zaten.
Hı.
Benim kastım o değil. Kastım ne? Dik bir liman, dik olması gemiler için yanaşmaya müsait olması anlamına geliyor.
Evet.
O yüzden Mesela Neorion Limanı denen bir liman var. Antik dönem limanı. Nerede? Bugünkü Sirkeci'den Unkapanı'na doğru giderken biraz daha batıda. Onun doğusunda hemen yine bir liman var. Bu liman belli ki önceden iki limanmış, sonra birleşmişler. Tek bir liman haline gelmişler. Haliç zincirinin gerildiği yerde bu limanın en doğusunda, yani Eugenios Burcu, Eugenios kapısının bulunduğu yerde. Şimdi buradan Haliç zincirini çektikleri zaman içerisi güvenli. Liman da bunun içinde kalmış oluyor. O yüzden Haliç zinciri tarih boyunca limanın dışında olmak zorunda.
Bu zincir hep vardı o zaman, değil mi? Yani aslında İstanbul'un,
Ben çok eski çağları, yani 800'lü yıllara kadar falan, 800-900'leri yanlış hatırlamıyorsam, hatta galiba daha da eski rastlıyorum.
çünkü Kız Kulesi'nden de bir zincir çekildiğini biliyoruz 1100'lü yıllarda, yani 12.
Evet. Evet.
yüzyılda falan.
Hı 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 hı.
Hani 12. yüzyılda eğer Kız Kulesi'nden o tarafa zincir çekiliyorsa Haliç'in zinciri daha eski olabilir. Çünkü orada Cenevizlerin kurmuş olduğu bir koloni var ve ama öbür tarafta başka bir ülke var.
Hı hı.
Yani Konstantiniye ya da Bizans denen ülke var.
Hı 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 hı. Evet.
Muhtemelen daha eski olabilir o.
Olabilir. Olabilir değil, kesinlikle öyle olmalıdır.
Hı hı.
Neden?
Evet.
Çünkü eski çağda zaten böyledir. Limanların ağzı zincirle kapatılır.
Kapatılır.
Akşam kalenin kapısı nasıl kapatılırsa, siz evinizin dairesinin kapısını nasıl kapatıyorsanız, limanda bütün servetinizi getirip götüreceğiniz
Bu da aslında para almak için değil mi? Yani bir nevi
muhtemelen önce iç güvenlik meselesi, yani bir devletin iç güvenlik meselesi.
sağlıyorlar.
Fakat Kız Kulesi'nden Avrupa yakasına çekilen bir zincir, yani o daha geç dönemlerde olan, o evet, o ticari maksatlı bir şey.
O para verilmesi için yapılan bir şeydi. Evet.
Fakat şimdi Haliç'in sağladığı imkanlar, Haliç'in benim hayatım boyunca gördüğüm en yüksek dalgası 30 santim falan bir şeydir yani. Hani böyle küçücük bir şeydir, 30-40 santim şu kadar yani hani.
<laughs> Yoktur dalgası. Ne kadar rüzgarlı. Hocam rüzgar esmiyor ki yani etraf o kadar <laughs> kapalı, doğru düzgün rüzgar.
Tabii bu teknelerin daima güvenilir bir liman olmasını, bunu Bizans kaynakları da söylüyorlar.
Hmm.
Antik dönem, Bizans öncesi antikitede de buna rastlıyoruz. Osmanlı döneminde zaten Gelibolu'da olan devlet tersanesi, Gelibolu'dan ana tersane Gelibolu'dan Haliç'e bu yüzden taşınılıyor.
Hmm.
Yani Türk devrine baktığımız zaman Haliç'in en önemli özelliğine imparatorluğun başlıca tersanesi. Şimdi mesela Bizans'ta da tersane var.
Evet.
Mesela Kontoskalyon Limanı var. Ama Kontoskalyon Limanı Haliç'te değil, Marmara Denizi kıyısında.
Hı hı.
Biz Haliç'in içerisine ve Haliç'in kuzeyine, Kasımpaşa Deresi'nin bulunduğu yere kuruyoruz tersaneyi. O dönemin topografyasına baktığımız zaman jeodetik olarak tabii, topografik olarak değil, kıyıya olan girinti bakımından baktığımız zaman o Kasımpaşa Deresi'nin içerisine bir miktar tekneler girebiliyorlar.
Hani bugün Göksu'da, Küçüksu'da falan girilebiliyor ya derenin içerisine doğru.
Derenin içerisinde taşımacılık falan da yapılıyor mu acaba?
Muhtemelen ama orada kot biraz daha hızlı yükseldiği için böyle çok geriye doğru gitmiyor.
Gidilmiyor.
Çünkü arkası hemen tepe. Hani böyle derin uzun bir vadi olsa o vadinin içine gidebilir. Ama zaten hemen yukarıdan gelen bir su olduğu için çok fazla hani böyle tırmanması mümkün diye suyun. O sebeple bu Kasımpaşa civarında da kuruluyor tersane. Yani oralının seçilmesinin, yani Bizans bunu yapmamış mesela. Biz yapmışız. Mesela halbuki hani onların bunu yapması beklenir.
Onlar da
Normalde ben en azından öyle beklerim.
çok uzun bir dönem ellerindeydi çünkü, değil mi? Biz hemen aldıktan sonra yapabiliyoruz ama onlar daha öncesinde yapmamışlar.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Dolayısıyla hani Haliç'in tekrar en başa dönecek olursak altın boynuz olmasının sebebi hani bu böyle bir gerçeklik olabilir olmayabilir ama ona gerçekten <laughs> en büyük değerini veren şey ne bana göre? Şu: Karadeniz'den gelen balıklar çok yoğun bir şekilde Haliç'in içine dolar.
Hı hı.
Ve Marmara Denizi'ne çok daha az balık çıkarken o yüzden bazı eski dönem yazarları Haliç'i İstanbul Boğazı'nın bir kolu olarak görürler.
Hı hı.
Boğaz'ın bir kolu. Halbuki Boğaz'la alakası yok. Boğaz'a dökülen evet yani Boğaz'a dökülen bir derenin vadi tabanı aslında burası.
Evet, Boğaz'a dökülüyor aslında.
Bir körfez, iç körfez ve doğal bir liman.
Doğal liman aslında. Çok da güzel bir doğal.
Tabii dolayısıyla bu içeri giren balık, yani Haliç'e giren balık o kadar fazla miktarda ki antik dönem yazarları şöyle anlatıyorlar. Yani hani neredeyse elinizi böyle Haliç'e daldırsanız boş çıkma ihtimali yok.
Daldığınızda.
Muhakkak bir balığı tutar öyle çıkar eliniz şeklinde diye.
İnsanların elleriyle balık tuttukları da malumdur.
Evet.
Hatta balıkların sahile kendilerinin atılıp oradan balık yediklerini de rivayet ediyorlar. Çok ilginç Haliç.
Evet. Şimdi fakat işte hem Polybios'un hem Strabon'un antik dönem yazarlarının ikisinin birden Boğaz'ın kolu olarak görmesinin sebebi galiba şu. Boğaz'ın o habitatı getirdiği, daha doğrusu balık varlığı Haliç'le bir bütün. Marmara Denizi ile değil.
Hı.
Halbuki Marmara Denizi'nde çok daha geniş bir şekilde açılıyor Boğaz. Haliç'e görece daha az, 500-600 metre belki 700 metre bir genişlikte işte giriyor. Dolayısıyla bu balık zenginliği antik dönem Bizantiyon'unu, Haliç'in zenginliği antik dönem Bizantiyon'u çok zengin bir şehir devleti yapıyor. Hatta bu öyle bir zenginlik ki Haliç'teki Milattan önce 477'de kurulan Attika Delos Deniz Birliği diye ilk Avrupa Birliği olarak kabul edilebilir bu.
Hı hı, hı hı.
Attika Delos Deniz Birliği'nin bir üyesi olan Bizantiyon, o dönemki adı, İstanbul'un o dönemki adı malum. Deniz Birliği ne diyor ki federasyona? Biz size her sene asker ve para yolluyoruz. Şöyle yapsak olur mu diyor. Biz size asker yollamayalım, parayı yollayalım ama asker karşılığında normalden çok çok daha fazla para yollayalım. Şimdi ben bunun sebebini anlamamıştım. Hani nereden geliyor bu bolluk? Gökten mi yağıyor hani veya maden yatağı mı var burada falan diye. Karadeniz'deki balık geliyor. Haliç'in Bizantiyon'a verdiği bir zenginlik bu. Hatta bu zenginliği çok daha yeni devirlere kadar, hatta hatta 1960'lara kadar falan görebiliyoruz. Nereden görüyoruz? Mesela Sarayburnu'ndan orkinos tutuyorlar. Ve bazı fotoğraflar vardır. Sırtında böyle 1,5-2 metre orkinos taşıyan böyle bir hamal mesela.
Büyük büyük eski fotoğraflar Üsküdar'da da var, Sarayburnu'nda da var.
Evet. Şimdi o ne? Orkinos bu kadar yukarıda. Daha sonra ben eski İstanbul balıkçılarıyla böyle biraz mülakat yapmıştım. Bir tanesi şöyle dedi, yaşlı bir amca vardı. Biz 1985'te işte 60'larda Sarayburnu'nda tutabiliyorduk ama 70'lerde 80'lerde orada kalmadı. 85'lerde adalarda tutuyorduk. Şimdi daha da aşağıda artık. O kadar yukarıda değil.
Daha gelmiyor artık.
Evet, çok daha aşağıda. O muhtemelen denizin tuzluluğu, kirliliği, yoğunluğu vesairesiyle herhalde alakalı olsa gerek. Dolayısıyla 1960'lara kadar bu zenginlik devam etmiş. Tabii şimdi o dönem şu an hani İstanbul'un nüfusu 20 milyona doğru gidiyor. 16 milyon herhalde. Fakat o dönem 20 bin falan bir nüfusu var.
Tabii zaten Fetih'te de 30 bindi de bu bir deprem anlatılır ya hocam, hani depremde İstanbul surlarından içeri öyle bir sarsıntı oldu ki balıklar içeri girdi diyorlar.
Galata surlarından. Evet, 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 evet.
Yani bu aslında çok önemli bir olay değil mi?
1509, 1509. Tabii.
Balıkların içeri düşmesi meselesi.
Tabii. Şimdi mesela Galata surları yaklaşık böyle 8 metre civarında bir yüksekliği var ama o 1509 depremi çok büyük bir dalgayla geldiği için surların içinden, hani o surların da üstünden yani Bizans,
Hı hı. Bizans döneminde de böyle rivayetler var hocam. Bu sarayın yarılması meselesi, işte bir devlet adamının, şimdi hatırlayamıyorum, Bizans İmparatorunun bir adamının o yarığın içerisine düşmesi hadisesinde orada da şeyler var.
ha o olayı bilmiyorum. Doğrudur. Doğrudur.
Balıkların içeri girdiği, evet, rivayet edilir.
Balık girmesi. Doğrudur. Belki Teofilos dönemi olabilir.
Hı hı.
Ya evet, Teofilos dönemindeydi yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı.
Çünkü Teofilos o depremden sonra surları falan esaslı bir tamirat dönemi var Teofilos'un.
Hı hı. Hı hı.
9. yüzyıl falandır o. Justinianus'tan sonra 3 asır kadar sonra yaklaşık devletin yeniden bir zirve gördüğü bir dönemdir. O dönem olabilir. Şimdi bu tekrar Haliç'e dönecek olursak, evet şimdi mesela buradaki bir çizim var. Bunun orijinali tabii 11-12 metre yanlış hatırlamıyorsam.
Yuvarlak içerisinde alınan yer altın boynuz.
Evet şurası Haliç.
Hı hı. Hı hı.
Hı hı.
Şurası Haliç.
Evet.
Muhtemelen bu Ali Beyköy ve Kağıthane Deresi'nin girintilerini temsil ediyor olabilir. Bunun adı Tabula Peutingeriana. Bir esası 11. yüzyılda ilk defa yapılan fakat 1260'lı yıllarda yanlış hatırlamıyorsam Fransa'da 13. yüzyılda yeniden yapılarak tadil edilen bir şeydir bu. Şurası İstanbul Boğazı.
Hı hı.
Şu Kız Kulesi'nin en eski tasviri. Küçük bir kırmızı çatı ve böyle iki katlı bir ince uzun bir bina şeklinde tasvir edilmiş. Burası İstanbul'u temsil ediyor.
Hı hı.
Özür dilerim. Demin Haliç olarak gösterdiğim yer burası değil, şurası. Burası Marmara, Ege Denizi, adalar.
Hı. Hı hı. Hı hı.
Haliç şurası.
Evet.
Düzeltiyorum. Şuna Çemberli Taş diyen de var. Çünkü Çemberli Taş'ın üstünde bir eski imparator ve elinde bir mızrak vardı.
Evet.
Bir elinde de açmış bir, eline açık bir şekilde bir küre vardı şeklinde. Gerçekten de onu temsil ediyor. Bu Peutingeriana haritasına göre 3 tane başkent var.
Hı hı.
Roma, İstanbul ve Antakya, Antiochia.
Antakya. Hı hı.
Burada da 3 tane başkentte de 3 tane tahtta oturan bir kral veya imparator görülüyor.
İmparator.
Şurada yanlış görmüyorsam Sükai şeklinde bir ifade var. Sükai incirlik demek ve Haliç'in kuzey tarafındaki Galata bölgesinin adı bol miktarda Galata'nın eski adı. Yani Galata'nın bildiğimiz ilk adı Sükai.
Hmm.
Çok, evet, incirlik, yani çok incir olduğu için orada oraya bu isim verilmiş diye kabul edilir.
Sükai. Hı, iyi.
Daha sonra da Galata ismi veriliyor. Pera ismi de var tabi. Pera karşı taraf demek malum.
Paradan sonra evet, karşı taraf.
Galata'nın da işte galaktozdan, yani sütten veya işte rahmetli Semavi Bey de İtalyanca merdiven, yani bir denize inen merdivenlerden geldiği şeklinde de duymuştum diye bir ifadesini aktarmış olayım.
Hı hı.
Haliç kısmı şurası. Tabi burada aslında İstanbul daha küçükken onun kuzeyindeki yer daha büyük olmasına, hani Galata'dan daha büyük, Galata da değil, burası Karadeniz.
Galata sanki daha büyük. <chuckles> Hı hı. Hı hı.
Burası Pontus Euxinus şurada yazıyor. Burayı biraz küçük yapmışlar. Neden? Çünkü bu haritada önemli olan yol.
Hı hı.
Güzergahlar. Buradan nereye gidiyor? Burada da işte bir yerleşme oldu bu şekilde dönmüş. Şurada da Chrysopolis diye Üsküdar tasvir edilmiş. Haliç'in her döneminde mesela Cağaloğlu sırtlarında bir tapınak olduğunu biliyoruz. Eminönü'nün hemen Sirkeci taraflarında Cağaloğlu'ndaki Hera Tapınağı'ydı yanlış hatırlamıyorsam. Yine Eminönü Sirkeci taraflarında da antik dönemde, yani Hristiyanlık devrinden önce de pek çok tapınak var. Bu Türk devrinde de Galata diyorum, Haliç oldukça popüler bir yerleşim olarak devam etmiş. Sadece işte Kağıthane safhalarını bildiğimiz o Lale Devri değil, onun öncesinde de Galata'da çok yerleşim var ve muteber bir yer. Haliç kıyılarında yine Galata dedim galiba. Biz Galata dediğim her şeyi artık Haliç <laughs> olarak anlayın lütfen. Galata'ya taktım demek ki. Haliç kıyılarında işte Beyhan Sultan, Hatice Sultan gibi pek çok sultanın da Osmanlı döneminde yalısı veya işte köşkü, konağı olduğunu biliyoruz.
Evet. Yani bugün Feshane'nin olduğu yerler aslında hanım sultanların evlerinin olduğu yerler, konaklarının olduğu yerler.
Evet. Ve Haliç'in en önemli taraflarından bir tanesi de Eyüp Sultan'ın hemen kıyısında olması.
Hı hı.
Eyüp Sultan kıyısında olması aynı zamanda Haliç'i bir imparatorluk tören güzergahı haline getiriyor. Malum Eyüp'te kılıç kuşanma merasimini Eyüp'te yapan Osmanlı padişahları Eyüp'teki iskelenin oradan oradaki Eyüp Sultan Camii'ne gidip kılıcı kuşanıyorlar. Silahtar ve Şeyhülislam elinden. Dolayısıyla aynı zamanda da bir emperyal bir kültürün güzergahı haline de gelmiş.
Geliyor.
Justinianus döneminden beri de zaten o etrafındaki yapılarla da bir kültür iklimi orada oluşmuş. Biz de bunu elimizden geldiğince güzelleştirmişiz.
Aktarmış olalım.
Arada bir yıkmışız.
<chuckles>
Ama işte yıkıp yıktıklarımızdan Aynalı Kavak Kasrı gibi yine kalan binalar vesaireler var. Fakat İstanbul'un küçük Boğaziçi derim ben Haliç'e. Hani Boğaziçi kadar değil ama yine küçük bir Boğaziçi kadar bir medeniyetimizin küçük merkezlerinden bir tanesi.
Evet. Hocam teşekkür ederiz. Haliç aslında hiç konuşulmayan bir şekilde konuştuk. Ağzınıza sağlık.
Evet, umuyorum öyle olmuştur.
Çok güzel bir tarif oldu.
<laughs> Sağ olun.
Sevgili izleyenler, bizim bugün masamızda Haliç vardı. Aslında Altın Boynuz vardı. Neden Altın Boynuz olduğunu, tarihi serüvenini ve günümüze kadar uzanan sürecini anlatmaya çalıştık. Teşekkür ediyoruz tekrar Sefa hocamıza.
Ben de teşekkür ediyorum.
Bir başka programda yeniden sizlerle birlikte olmak üzere, tabii ki tarihi bir olayı, tarihi bir semti, bir ili, bir ilçeyi yahut bir ismi masamıza yatıracağız yine sizlerle birlikte. Görüşmek, buluşmak ümidiyle kaleminiz hikmete, yemininiz duaya ram olsun inşallah. Kalın sağlıcakla.